Takdir edin. Personelinizi takdir edin. Eğer personeliniz hakikaten takdir edilmesi gereken bir şey yaptıysa onu takdir etmeyi ihmal etmeyin. İyi bir yönetici olmanın 9. kuralı. Personeliniz hak ettiği zaman mutlaka onu takdir edin, ona teşekkür edin. Hem ayrıca neden bazı yöneticiler personeli ufacık bir hata yaptığı zaman saatlerce onu yerden yere vuruyor? Saatlerce olumsuz anlamda onu eleştiriyor. Neden olumsuz anlamda eleştirirken, son derece cömert davranırken takdir etmesi gerektiği zaman ya hiç takdir etmiyor ya da takdir ederken son derece cimri davranıyor? Sen yönetici olarak personelini azarlarken, onu yerden yere vururken son derece cömert davranacaksın ama onu takdir etmen gerektiği zaman ya takdir etmeyeceksin ya da takdir ederken son derece cimri davranacaksın. Bu normal bir yöneticinin yapacağı bir davranış değil. Bu demektir ki bu yöneticinin kendi içerisinde çözemediği bazı sorunları var. Unutmayalım. İnsan doğası gereği hangi yaşta olursa olsun, hangi sınıftan olursa olsun, hangi statüde olursa olsun, hangi ünvana sahip olursa olsun mutlaka takdir edilmek ister. Dolayısıyla bir personelin de müdüründen takdir beklemesi son derece normal. Müdürünün onu takdir etmemesi anormal. Küçücük bir çocuk bile güzel bir şey yaptığını hissettiği zaman annesinin babasının yüzüne sevinerek ve gülerek bakıp onlardan takdir bekliyor. Eğer iyi bir yönetici olmak istiyorsanız personelinizi mutlaka ama mutlaka yeri geldiği zaman ve hak ettiği zaman cömert bir şekilde takdir etmelisiniz.